Merhabalar, ismim Burak İkizler. Toprak Okulları bünyesinde düzenlediğimiz Eğiticinin Eğitimi programları, program danışmanı ve baş eğitmenliğini yapıyorum. Bilgi statik, ilgi ise dinamiktir ve aynı çerçevede değişim sürekli, dönüşüm ise kaçınılmazdır. Program, çocuklarımız ve gençlerimizi dört duvarlarla kaplı sınıflarından, evlerinden ve pandemi dönemi ile birlikte gözlemlediğimiz yapışıp kaldıkları yataklarından çıkarabilmek için katılımcılara temel bilgi, beceri ve tecrübeyi nasıl aktarabileceğimiz üzerine. Ama bunu başarabilmek için ilk olarak sizle başlamamız gerekiyor. Konu çocuklar ve gençler olduğunda hepimiz iş alanımızdan bağımsız şekilde öğretmen rolünü farklı derinlik ve kapsamda üstleniyoruz. Öğretmen, yani sizlere doğanın bir oyun alanı halinde nasıl kullanılabileceğine dair deneyimsel öğrenme mimarisi üzerine kurulu teknik bilgi, beceri ve tecrübe kazandırırken en önemlisi belki de içinizde bir sebeple saklanmış olan o heyecanı tekrar canlandırma amacındayız. Öğrenmenin temelini işlenmiş bilgi aktarımından elleri kirletmekten korkmayan bir deneyime çevirmek için bilginin davranışı yönlendirdiğine dair olan inancımızı davranışın davranışı yönlendirdiğine doğru eğebilmek için öncelikle sizleri o duvarların arasından kurtarmamız gerekiyor. Programda ne yapacağız? Her şeyi ama her şeyi siz yapacaksınız. Hedeflerinize ulaşma isteğinizi, azminizi ve motivasyonunuzu tekrar ortaya siz çıkaracaksınız. Kabukta değil, öze doğru düşünmeyi, bunu davranışlarınıza yansıtmayı siz yapacaksınız. Ben sadece size yeni oyun alanınızı tanıtacağım. Örneğin sadece ateş yakmak değil, ateş yakarken yaşanan deneyimi, başarı ya da başarısızlığı ve yakmaktan önemlisi onu hayatta tutmayı, o ateşin farklı koşullar için siz ve sorumlu olduğunuz kişiler için ne demek olduğunu anlatacağım. Kısacası beraber bir yolculuğun ilk adımını atacağız. Bu programa kimler gelebilir? Çocuklar ve gençler ile çalışan, işi ya da sorumluluğundan ötürü ilişkide olan ve bu ilişkiyi geliştirmek ve farklı bir düzeye çıkarmak isteyen tüm kişiler katılabilir. Bunlar eğitim kurumlarında meslek olarak öğretmenlik yapanlar olabileceği gibi öğretmenliğe yeni adım atan kişiler, okul yöneticileri, çocuklarla çalışan psikologlar, sosyal toplum kuruluşu yöneticileri, hatta anne ve babalar. Bu tecrübeyi birlikte yaşamak için Nişantepe Orman Park'taki yüzlerce dönümlük yemyeşil eğitim alanımıza sizleri davet ediyoruz.